Antalya'nın Alanya ilçesi Demirtaş beldesi Yeşilöz köyünde arıcılık yapan Mevlüt ve Sevil Çakar çiftinin binlerce bal arısı kimliği belirsiz kişilerce zehirlendi.
Nasıl zehirlediğini. Bak Demirtaş Belediyesi jandarmadan da geldiler. Tarım İl Müdürlüğü'nden de geldi. Ah, size de numuneyi göstereyim. Ah. Göründüğüm zehri. DDT mi değiller, ne değiller, öyle bir ilaçmış. Bu böceği, sinek tarlaya atlıyormuş ki bunu öldürsünler yani. Toprağı da öldürülen bir zehirdi yani.
Gözyaşlarını tutamayan Çakar çifti, kovan girişine bırakılan sarı fosforlu tarım zehiri nedeniyle 50 kovanda bulunan arıların öldüğünü söyledi.
Bak hepsi böyle bak. Bak yeni yavru çıkmış ya, şuna baksana. Şuna. Bak bunlar hepsi etkilendi, görüyor musun? Bak hepsi bak. Ah.
Hep ölmüş. Yani bunun normal üstünde her tarafında arı olması lazım. Şimdi buradaki bu mevcuttaki bunlar yavrudur. Bunun içindeki yavrular da ölecekler mecbur arı olmayınca.
Ramazan ayında da kovanlarının kimliği belirsiz kişiler tarafından zehirlendiğini söyleyen Mevlüt Çakar, aynı olayı daha önce de yaşadıklarını söyledi. Sevil Çakar da bunu yapan da Allah korkusu yok diye konuştu.
Şu bak bığlarına bak Allah aşkına yani.
Yani.
Ne diyelim yani, yapanın elimi kurusun diyeyim, yansın mı diyeyim, ne diyeyim bak. Ben onu düşünüyorum. Öteki dünyada bu nasıl ölecek, nasıl cevap verecek bu adam? Ya bunu yapan bizden değil ya, böyle bir şey olmaz yani. Bu, bir Müslüman bunu yapamaz yani, yapamaz, yapamaz yani. Böyle bir şey yapamaz yani.